Hoş geldiniz. Sizlerle Farm ile 2 köy kaçamağı oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi köyüm böyle. Maalesef ki arkadaşlar bunları unutmuşum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi koyayım. Biraz nasıl diyeyim, pro değilim bu oyunlarda. Arkadaşlar durun isterseniz satalım biraz şeyler. Tamam, alalım. Çok, neden çok var? Havucu satalım. Neyse arkadaşlar onu sonra satalım. Gerek kalmıyor yani. Neymiş? Hayır, satamam. Bana gerek çünkü. Neyiz? Havucu satalım. Şimdi satalım. Başka domates yer kaplamaz. Mısır. Mısır'dan 3 tane bırak. 3 5 5 tane bırakıyoruz. Fiyatı arttırıyoruz. Şimdi satalım. Buğdayımız tamam. Şimdi balyasını pek işime yaramayacak şu an. 3 tane. Şimdi satalım. Başka ne satabiliriz? İnek sütünü satalım bence. Şimdi satalım. Hepsini doldurduk şu an arkadaşlar. Daha evimiz var ya. Kaç istiyor? 8 mi?
Yalan sanırım. Maalesef ki arkadaşlar yok. Arkadaşlar özür dilerim. Pek konuşkan birisi değilim. Yani misafirlikte falan. Ana. Yazık ya. Hepsini var. Nerede? Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Arkadaşlar lütfen bu oyunla ilgili bir şeyler yorum yaparsanız çok iyi olur. Çünkü sevinirim yani böyle yorumlar yapmanızdan. Bu neymiş? Çorap yapalım. Okey. Satacak ne istiyor? Burada satalım. Level atladık. Herhalde yok, atlamadık. Tamam, şimdi atladık arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi üstte şu anda gördüğünüz gibi 1799 tam. Şimdi arkadaşlar şunu satıyorum ve level atladık. Hadi gidelim. Bakalım bakalım. Okey. Şunu yapalım. Ödülü yapmak için dokun. Bu iyiymiş. Çok iyi bir şey arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk defa sizinle bu Pinovasyon ineği herhalde, bilmiyorum pek. Çok iyi bir şey herhalde, bilmiyorum tam. Bence de çok iyi bir şeye benziyor. Kaç pul istiyor acaba? Kaç pulumuz var bizim ya? 3 pulumuz var, tamam. Okey. Ha, 2 tane istiyor, pardon arkadaşlar.
Şuraya bakalım pulu nasıl kazanacakmışız. XP. Şu anda şeftali bir tane yapabilirim arkadaşlar. 4 tane turta yapalım. 4 tane turta. Turta nerede yapıyorum? Pastanın fırında. Turta. Bayağı bir ihtiyaç istiyor arkadaşlar. Arkadaşlar bunu nasıl kazanacağım lütfen bana belirtin. Hepsi satılmış arkadaşlar. Bakın şimdi. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burayı da açabildik. Başka ne açılmış ya? Bana hayır, ne işe yarayacak onlar, ne iş? Arkadaşlar gördüğünüz gibi antik masa yani. Lütfen bunları yapmayın ya. Şeftali ağacını herhalde suladık ya. Sulamışız. Ne yapsam versem ya? Hayır ya. Bir pul. 91 XP. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben sizinle buraya alacağım sizi. Arkadaşlar varmış. Sorun diye bunlar. Arkadaşlar sizin için bunu açacağım. Ve alacağım. Siz çok iyi insanlarsınız. O yüzden ben alayım size. Arkadaşlar isterseniz burada bir bitirelim videomuzu. Sizler sayesinde 16. seviyeye de geçtik. İşte uçağımız da burada. Arkadaşlar ama diğer bölümlerde de geçecektim. Ama arkadaşlar gördüm, şurada bir yer vardı. Size gösteremedim. İstersen burayı da göstereyim. Tabi bayağı bir eksik malzemem var. Ha, dur arkadaşlar ne varmış? Patates sat. İşte arkadaşlar isterseniz bitirelim videomuzu. Videoyu beğenmeyi unutmayınız ve <clears throat> videoya like atmayı unutmayınız. Sadece 2 saniyenizi ayırıp atacaksınız. İsterseniz videomuzu kapatalım. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.